Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Temsil heyeti ile ilgili güzel bilgiler vereceğim şimdi size. Şimdi bakın arkadaşlar, temsil heyetinin kurulması ilk defa nerede gündeme geldi derse Amasya Genelgesi diyeceksiniz. Ben önce bir söyleyeceğim, sonra birlikte yazacağız. Bekleyin beni. Bakın, temsil heyetinin kurulması ilk defa nerede gündeme geldi? Milli Mücadele hazırlık döneminde Amasya Genelgesi'nde kurulması gündeme geldi. Arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti sayısı 9 kişi olmak üzere kuruldu. Hatta Erzurum Kongresi'nde temsil heyetinin başkanı Mustafa Kemal oldu. Sivas Kongresi'nde temsil heyetinin sayısı arttırıldı ve Sivas Kongresi'nde arkadaşlar Damat Ferit Paşa Ali Galip olayından dolayı istifa etmek zorunda kaldı ve temsil heyetinin bu ilk siyasi başarısı olarak kabul edildi. Yine Sivas Kongresi'nde Amasya görüşmelerinde, Sivas Kongresi'nde Ali Fuat Cebesoy arkadaşlar Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atadık ve temsil heyetinin bu ilk yürütme yetkisi olarak tarihe geçti. Temsil heyeti arkadaşlar TBMM açılana kadar varlığını sürdürdü. TBMM açılınca temsil heyeti tamamen son bulmuş oldu. Şimdi aklımıza gelen bilgileri birlikte yazalım. Bakın şimdi. Temsil heyeti deyince kurulması ilk defa nerede gündeme geldi? Kurulması ilk kez nerede gündeme geldi derse hemen ne diyorsunuz? Amasya Genelgesi'nde kurulmasından ilk defa bahsedildi. Amasya Genelgesi. Burada tamamız. Temsil heyeti nerede kuruldu derse arkadaşlar hemen ne diyorsunuz? Erzurum Kongresi'nde kuruldu. Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti kuruldu. Hatta arkadaşlar temsil heyeti kurulduğunda dikkat edin, sayısı 9 kişiydi. Başkanı Mustafa Kemal oldu. Mustafa Kemal temsil heyetinin neyi? Başkanı seçildi. Bunun dışında arkadaşlar sayısı nerede arttı derse temsil heyetinin üye sayısı Sivas Kongresi'nde artacak ve Sivas Kongresi'nde sayısı 15'e çıkacak. Bazı kaynaklar belki size 16 diyebilir. Hiç önemli değil. Şimdi arkadaşlar temsil heyetinin sayısının artması temsil heyetinin tüm yurdu temsil eder hale gelmesi demektir. Nasıl yani? Bakın, Erzurum Kongresi'nde kurulduğunda temsil heyeti Doğu Anadolu'daki temsilcilerle Doğu Anadolu'yu temsil ediyordu. Ama Sivas Kongresi'nde sayısı artınca tüm yurdu temsil eder hale geldi. Bu temsil heyeti için daha demokratik ve daha güçlenme anlamına geliyor. Ve bu süreçten sonra arkadaşlar Sivas Kongresi'nde temsil heyeti ilk siyasi başarısını kazanacak. Ne olacak biliyor musunuz? Damat Ferit Paşa Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışan bir Osmanlı hükümeti, İstanbul hükümeti.
Damat Ferit Paşa Ali Galip diye bir adamı görevlendirecek. Elazığ valisi Sivas Kongresi'ni toplamayı engellemeye çalışacak Ali Galip. Başarısız olunca da temsil heyeti ne yapacak? Damat Ferit'i İstanbul hükümetini cezalandıracak. Yani tamamen haberleşmeyi kesecek. İletişimi koparacak. İletişim koptuktan sonra Damat Ferit mecburen istifa etmek zorunda kalacak. Dolayısıyla temsil heyetinin İstanbul hükümetiyle haberleşmeyi kesmesi, Damat Ferit'in istifa etmek zorunda kalması temsil heyetinin ilk siyasi başarısını kazanması anlamına geliyor. Buna dikkat. Temsil heyetinin ilk siyasi başarısı Damat Ferit'in istifasıyla kazanılmıştır. Bu önemli. Peki arkadaşlar, bunun dışında temsil heyetinin ilk kez yürütme yetkisini kullanması. Yürütme yetkisi dersem o zaman şey demeniz lazım. Şöyle parlak bir renkle yazalım. Ali Fuat Cebesoy'u, yani Ali Fuat Paşa'yı temsil heyeti Sivas Kongresi'nde Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atıyor. Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atıyor. Şimdi temsil heyetinin Batı Cephesi Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa'yı ataması temsil heyetinin ilk defa yürütme yetkisini kullandığını gösteriyor ve atama yapma yürütmedir zaten arkadaşlar. Buna dikkat. Peki temsil heyeti arkadaşlar İstanbul hükümeti tarafından ilk kez nerede tanındı derse bu sorunun cevabı arkadaşlar Amasya görüşmeleri olur. Amasya görüşmeleri ile temsil heyeti ilk defa varlığını hangi Osmanlı hükümetine kabul ettirmiş diye sorarsa o zaman iş sertleşebilir. Amasya görüşmelerinde temsil heyetinin varlığını kabul eden İstanbul hükümeti Ali Rıza Paşa hükümetidir arkadaşlar. Ali Rıza Paşa hükümeti temsil heyetinin varlığını kabul eden ilk İstanbul hükümetidir. Peki temsil heyeti varlığını ne zamana kadar devam etti derse, bunu sorarsa arkadaşlar temsil heyeti TBMM açılana kadar varlığını devam ettirdi. TBMM açılınca temsil heyetinin anlamı, önemi kayboldu, bitti. Anladık mı arkadaşlar? Kurulması ilk defa gündeme gelmesi derse ilk defa Amasya Genelgesi. Kurulması Erzurum Kongresi. Kurulduğunda sayısı 9, Başkanı Mustafa Kemal. Sayısı nerede artacak? Sivas Kongresi'nde. 15'e çıkacak ve tüm yurdu temsil eder hale gelecek. Arkadaşlar Sivas Kongresi'ni engellemek için Ali Galip diye bir adam ne yapacak? Sivas Kongresi'ni engellemek için görev alacak. Kim görevlendiriyor bunu? Ali Galip'i. Ali Galip'i arkadaşlar Damat Ferit görevlendiriyor. Dolayısıyla Ali Galip kongrenin toplanmasını engelleyemeyince hemen ne yapacak? Sivas Kongresi'nde temsil heyeti Damat Ferit'le İstanbul hükümetiyle tamamen görüşmeleri kesecek. Bu da Damat Ferit'in istifa etmek zorunda kalması anlamına geliyor. Damat Ferit istifa ederse ne olur? Temsil heyeti ilk siyasi başarısını kazanmış olur.
Ne ile? Damat Ferit'i istifa ettirmesiyle. İlk kez yürütme yetkisi diyorsam Ali Fuat Cebesoy'u yani Ali Fuat Paşa'yı Sivas Kongresi'nde Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atıyoruz. Atama yapmamız ilk yürütme yetkisini kullandığımız anlamına geliyor. İstanbul Hükümeti tarafından ilk kez nerede tanındı derse temsil heyeti Amasya görüşmelerinde ya da Amasya protokollerinde diyeceksiniz. Peki temsil heyetini tanıyan ilk İstanbul Hükümeti hangisi derse Ali Rıza Paşa diyeceksiniz. Ne zamana kadar var temsil heyeti? TBMM açılana kadar. O zaman kolay gelsin, iyi çalışmalar. Bay bay.